Cambridge 13 kitabımızın son testinin ilk pasajıyla birlikteyiz. Her zamanki gibi tavsiyem öncelikle bu testi çözmüş olmanız, sonrasında birlikte cevaplarımızı detaylıca incelememiz. İlk pasajımız Cutty Sark, bir gemi ismi, The Fastest Sailing Ship of All Time, bütün zamanların en hızlı gemisi. Bakalım, iki farklı soru tarzı var. Son derslerimde takip ettiyseniz belki hatırlarsınız. Genellikle ilk pasaj iki farklı soru tarzı, diğer geri kalan iki pasajsa üç farklı soru tarzına bölünüyordu. Bugünkü testimizin ilk soru tarzı true, false, not given. Hemen önce bir cümlemizi çevirelim. Clippers, Clippers eski dönemlerdeki bu yelkenli gemilere verilen bir isim. Bu Clippers özellikle yolcu taşımak için kullanıldı. Buna niyetlenilmişti demiş. Fakat pasaja gittiğimizde the fastest commercial sailing, zaten bir defa commercial bize bir ticari gemi olduğunu söylemiş oldu. Vessels bu arada ships, gemi. Bütün zamanların en hızlı ticari gemileri Clippers'lardı. Three masted, üç direkli gemiler. Built to transport goods. Goods, product, ürün taşımak için dünyada yapılmış, 3 inşa edilmiş 3 direkli gemiler. Yolcu taşımasına rağmen, evet yolcu taşıyor ama asıl amacı ürün taşımak. O yüzden 1'e false dedik. 2. Bu Cutty Sark ismini bir şiirdeki karakterden almıştır diyor. Fakat metin diyor ki evet bir şiir, fakat şiirden almıyor. Şiirin içerisindeki bir karakter, tam bir çiftçi. Bu bir cadı tarafından kovalanıyor ve o cadı Cutty Sark diye bir kıyafet giyiyor. Bu kıyafet İskoçların gece giydikleri bir nevi böyle pijama gibi bir kıyafet. Orada ismi oradan geliyor ama bir şiirin içindeki bir karakter değil, bir karakterin giydiği kıyafet olduğu için 2'ye false dedik. 3. John Willis ile Scott and Linton arasındaki anlaşma Willis'in işine yaramıştı. Favored Willis. Hemen geliyorum.
Şöyle üçüncü paragrafta sırayla gidiyor bakın zaten. Diyor ki bunlar bir şirketle anlaştı ve put him in a very strong position. Put him in a very strong position aslında favored'ın eş anlamlısı gibi ona yaradı, onu güçlü bir pozisyona soktu. O yüzden 3'e de true dedik. 4. John Willis bu Cutty Sark'ın, bu geminin İngiltere ile Çin arasında en hızlı yolculuk yapan gemi olmasını istiyor. Ve baktığımızda da diyor ki Cutty Sark was designed to make the journey more quickly than any other ship. Başka herhangi bir gemiden daha hızlı olması için dizayn edildi. O yüzden 4'e de true diyoruz. 5. Fırtına zararına rağmen Cutty Sark Thermopylae, bu da başka bir gemi, Londra'ya dönerken onu geçti, onu yendi diyor. Fakat metne gittiğimizde the ship's crew had the daunting task of repairing the rudder, dümeni rudder tamir ederken tamir ediyorlar ve ikinci deneyişte başarılı oluyorlar. Londra'ya Thermopylae'den bir hafta sonra geliyorlar. Demek ki onları geçemediler. O yüzden 5'e false dedik. 6. Suez Kanalı'nın açılması buharlı gemilerin Clipper'lardan daha hızlı yolculuk yapmasını sağladı. Evet, bakın burada diyor ki steamships, buharlı gemiler reduced the journey time. Yolculuk zamanını kısalttı. Yaklaşık 2 ayda gidiyorlar. Dolayısıyla 6'ya true dedik. 7. Buharlı gemiler bazen okyanus rotasını kullanıyorlar Londra ile Çin arasında. Şimdi burada bu Suez Kanalı'nı kullandıklarını söylüyor ama başka bir rota kullanıp kullanmadığına dair bilgi olmadığı için 7'ye not given dedik. 8. Captain Woodgate Cutty Sark'ı, gemiyi buzullara çarpma riskine soktu diyor. Pasajda da hemen tabii önce Captain Woodgate'e gidiyorum ve Woodgate diyor ki bringing her dangerously close to icebergs. Çok tehlikeli bir şekilde buzullara yanaştırdı. Dolayısıyla evet, a risk of, 8'i de true dedik.
İlk pasajlar böyle keyifli oluyor. Soru tarzları da güzel oluyor. O yüzden ilk pasajlarda arkadaşlar hedefimizin yani minimum 10, özellikle 6,5 hedefleyen arkadaşların ama daha ideali en az 11 civarı doğruyu yakalamamız lazım. Bir tavsiye yine, özellikle yeni çalışmaya başladıysanız IELTS'e, Reading'de süre tutmadan ilk etapta çalışın. Önce biraz soru tarzlarına alışın, metinde cevabın geçtiği yeri bulmaya alışın, çeviri hızınızı biraz artırın, sonra zamanla çalışmaya başlarsınız. Çünkü zaman demek üzerinizde baskı hissetmeniz demek. Baskı demek çeviriden uzaklaşmak demek. O yüzden buna alışana kadar bir süre pasaj pasaj süre tutmadan bir çalışma yapın. İkinci soru tarzımız boşluk doldurma. Bir kelime yerleştirebiliyoruz. Yine önce bütün cümleyi bir çeviriyoruz. 1880'den sonra Cutty Sark bir şey taşıyor. En başarılı zamanlarında ana kargo olarak bir şey taşıdı. Bakalım 1880'den sonrasını buluyorum. Evet, bakın şurada 1880'den bahsetti. Dedi ki bu yeni bir başarılı dönemin başlangıcıydı. Transporting wool from Australia to Britain. Evet, Avustralya'dan İngiltere'ye yün taşıyorlar. Dolayısıyla 9'a wool dedik. 10. Hem bir kaptan hem de X olarak Woodgate çok başarılıydı. Hemen aşağıya indim. Kaptan Woodgate'den bahsediyor. Aynı zamanda diyor harika bir navigator. Bir rehber diyebiliriz. Yolları iyi bilen birisi. 11. Ferreira Falmouth'a gidiyor. Bir şeyin sebep olduğu zararı tamir ettirmek için. Acaba ne zarar verdi ona? Hemen indim aşağıya. Ferreira bakın burada bahsediyor. Badly damaged in a gale in 1922. 1922'de bir fırtına türü bu da fırtına. Gale fırtınada zarar gören. Dolayısıyla 11'e gale dedik. 12. 1923-54 yılları arası Cutty Sark ne için kullanıldı? Hemen indim aşağıya. Downman used Cutty Sark as a training ship. Bir eğitim gemisi olarak kullanmış. Dolayısıyla tek kelime yazdığımız için training yazdık. Ve son sorumuz, Cutty Sark 21. yüzyılda bir şeyden dolayı iki defa zarar görmüş. Ve bakın damage, suffer from.
In 2007 and again seriously in 2014, hem 2007'de hem tekrar 2014'te attracts, evet, suffered from fire. O yüzden 13'e de fire dedik. Evet. İlk pasajımız. Burada belki birkaç tane bilmediğiniz kelime, özellikle gale belki bilmediğiniz bir kelime olabilir. Onu not etmekte fayda var. Onun dışında bilmemiz gereken, mesela clipper, belki anlamını bilmiyordunuz ama onu okurken onun bir gemi olduğunu anladıysak çok da önemli değil. Yani üç direkli bir gemiymiş, şöyle bir özelliği varmış diye. Bazen çok teknik kelimelerin onun ne olduğunu anlıyorsak birebir Türkçe karşılığını bilmemize de gerek yok. Şurada bir kelime daha vardı. Onun da hemen yani bilmemizde fayda var. Gemiyle ilgili bir metin gelirse. Rudder, bu da dümen demek. Onu da not etmekte fayda var. Bakayım bu metinle ilgili size böyle spesifik olarak söyleyebileceğim başka bir kelime. Evet, genel olarak bunlar. Peki. İlk pasajımızı bitirdik. İkinci pasajımızın videosunda görüşmek üzere.